Fort'lar. Spektraları var.
Titriyecekler.
Force dediler.
Helal.
Beni sinirlendirdiler.
Helalsiniz be.
Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Silver Elo'da güzel bir maç atacağız arkadaşlar.
Sen ne alacaksın?
Bilemedim ki ya.
Önceki videodaki e, arkadaşlarla oynayacağız arkadaşlar.
Ben bir şey dedim.
Dediğim gibi nasıl ele atlanır
Raze oynayayım mı?
Al al Razer, al Phoenix al.
tarzında bir video yapmış olmam lazım. Veya support'ta nasıl e, maç kazanılır tarzında. Ve kolay bir e, maç kazanmıştık ve aynı arkadaşlarla bir tane daha girdik. Ve bakalım ne yapacağız.
Anladım.
Evet, Sage direkt
Görüntü kaybı anlamı.
Duvar çarptı.
burayı kapattı. Klasik. Ay, soldan pikleyecek.
Ultim orada.
Düşman görüldü.
Şurada adam var. Duvarın sağında şu an. Şu an bir çıksa, triple atsa.
Az siktir.
Aynen bunun gibi.
Spike bende.
Çıksa triple atsa öldük.
Atma, E var bende. Eğer senin canın yoksa kendine at.
Dikkat!
Helal.
Ah.
Hamam girdi, kurun bu arada.
İki site arkası var.
Jet öldü.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Hepsi gitti.
Çok.
Ama ben doymadım.
Kuruyorum, para gel.
Güzel flame.
Dolduruyorum.
Güzel bir el çıkardık bence. Bu sefer tryhard oynayacağım arkadaşlar.
Jetleri naz yapıyor galiba.
Yani tryhard derken normal ciddi bir şekilde oynayacağım.
Peki.
Dolduruyorum.
Eli kur.
Bakalım neler yapacağız.
Bahçeyi kapattılar.
Orada.
Site arkası kafa yedi.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Körüm, ne oluyor?
Alacağım.
Dolduruyorum.
Sağ, sağ tarafa saklanmış ya.
Üçte üç.
Teleport var.
Takım ama çok güzel girdi bence. Kenji'yi izleyelim, Kenji'yi. E, belası var sanki.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Dörtte dört.
Camda camda.
Bir atamadım şeyi ya.
Hadi bela.
Ben bana pikletiyorum. Sage sen de sıkma direkt.
Dolduruyorum. Bela.
Helal be.
O low, low low.
Helal.
Anneniz ateşle oynamayın demedi mi?
Şu bıçağı Zula bıçağı gibi değil
Kesin
Varsa patlar atar.
mi arkadaşlar?
öyle böyle bir şey olduydu değil mi?
Ben nedense öyle <laughs> düşünüyorum. Çok hiç sevmiyorum o bıçağı ya. Arkadan lurker'lık yapacağım bakalım.
<laughs>
Kimsecikler yok. Lan ne ara döndünüz? Hepiniz döndünüz mü? Manyak mısınız?
Heaven atladı.
Orada.
İkisi de site arkası. Biri biri site arkası.
Bir düşman kaldı.
Ümit sana çarp.
Ay.
Hızlı bittiği için şükret.
Helal.
Tamam, güzel aldık eli ya.
Helal.
Aa, ejder. Bu bende de var da hep bütün hesaplarda yok. Tek ana hesabımda var. Bir tane kullanayım.
Ne görecekler ki?
Düşman görüldü.
Orada.
Site arkası
İki site arkası.
Dolduruyorum.
Ares çok tilt edici bir silah cidden ya.
C T kaçtı, C T sağ bir tane.
Ares de oynamazsın cidden.
Dolduruyorum.
Spike'ınız ölmüyor.
Abi Yokoma'nın crosshair'ı çok iyi değil mi? Bu ne ya? <laughs>
Uzundan teleport mu atalım?
Söndü.
Güzel.
Sağ sol var. İki kişiler. İki kişiler.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, oo, ne izledik.
Son otuz saniye.
Sağ sol. Sağ sol.
Hadi oğlum. Helal sana.
Onunla jet'in tutmuyor ya.
Ah be, duvar vurdu.
Öyle bir dava yok.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar çok terledim. Üzerimdeki şeyi çıkarttım ya. Cidden. Bakalım ne yapabileceğiz şu an. Ama doğru ilerlemek istiyorum. dört A bir B'yiz. O neymiş ya?
Flash atacağım. Flash atacağım.
Abi Heaven var.
Gözlerini kapatalım. Av başladı.
Niye? Ben niye aim punch yiyorum bu oyunda ya? Abi görmedi. Duvar sıkması lazım.
Hop yukarı.
Ulti Reyna ulti.
Yeşil at.
Bu oyun çok bug'lı.
Heaven.
Cidden. İnce bug'ları var. Çok kötü bug'ları var.
Bariyer kuruldu.
Ben duvardayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duvar sıkmadı. Ona çok takıldım bak şu an. Ne oluyor lan?
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Ölmem lazım.
Orada.
Ölmem lazım. Windows.
Duvar kuruldu.
Daha!
Cypher kal.
Kör ahmaklar.
Spike yerinde. Senin için.
Güzel soktuk içeri adamları.
Nice.
Ay ya.
C T.
Şey e,
Dirsekte duvar var.
dirsek gelebilir hani.
Duvar var.
Bir düşman kaldı.
Sekli duvar var. Sakin.
Okey. Burada. City'de.
Yolumuz açık işte.
Helal bravo.
Helal.
Helal be.
Bizim ee, kim bir adam vuramıyorum kusura bakmayın diyor sürekli.
Var mı bana alan?
Hani adam vurunca ne olacak?
Sağ ol.
Boş ver.
Eyvallah.
Sen arkayı tutuyorsun yine.
Hadi inşallah.
Bir işe yarıyorsun. Bombaların falan işe yarıyor.
Hadi inşallah.
Acımıyoruz.
Ne görecekler ki?
Düşman
Gözlerini kapatalım.
Heaven var.
Heaven, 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 heaven.
Aldım.
dolduruyorum.
Heaven'ı ben vuracağım çıkarsa.
Hop yukarı. Dolduruyorum.
Görüm.
Gel gel bomba kur reis, bomba kur.
Hayda pardon pardon.
Canın var mı?
yüz yirmi sekiz C T girişi.
Arka geliyor.
Kafasına vurdum.
Spike yerinde.
Arka geldi. Arka geldi reis.
Short geldi, short geldi.
Gördünüz, kafasına eğim aldım ve tırırt yaptım öyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burst attım.
Güm.
Aa nasıl ölmedi? Vücut saydı onu.
Kaç oradan.
Yine ölmedi.
Kaç oradan.
Adam ölümsüz. Bakalım alabilecek mi eli ya? Adam ölümsüz çıktı lan.
At Q'nu aim bozuyor.
Ah.
Ah be. Bu sefer B'ye gireceğiz arkadaşlar.
Gücüme güven.
Bakalım neler yapabileceğiz. İnşallah girebiliriz. Biraz garip oynuyor karşı takım ya. Anlam veremedim.
Ah.
Bomba
Heaven bir.
Canımızı çekelim.
dostum yolda.
Güzel güzel.
Heaven öldü.
Av başladı. Gözlerini kapatalım.
Site arkası. Site arkası hala.
Heaven ölmüştü.
Adam ne yaptığını şaşırdı ya.
Ne görecekler ki?
Heaven can bastı kendine.
Heaven var.
Lamba mı var? What the fuck? Hala orada.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Al amına.
<laughs> Ne güzel ult attı.
Olmadı.
<laughs> Hiçbir şey yaramadı.
Düşman görüldü. Oy! Dikkat! Biraz bariyer kuruldu.
Orada.
Çakıyorlar.
Buz attı.
Ha, ee, hamam geldi.
Ne görecekler ki?
Döneyim mi?
Hamam bakıyorum. Hamam bakacağım.
Dön dön. Bir kişi dönsün. Spike burada. İkisi de burada.
Ah piklemeyeyim be.
Bir hamam var.
Piklemeyeyim daha be. Niye pikliyorsun Yunus be? Güzel oğlum. T P T P.
İpi attı.
Reyna sadece.
Hadi be.
Reyna'ya öyle piklenmez ki abicim. Saklanacaksın ya. Takım mı bekle?
Reyna jump.
Kesin kaybettik.
Spike yerleştirildi.
Diğeri de T P'de.
Abi T P sesini
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
duymadın mı?
Bir düşman kaldı.
Biri bu, bu kadar.
Ele oğlum.
Bomba nerede? Bombaya bak. Ha, bombayı güzel yere kurmuş. Alması için üzerine rushlaması gerekiyor. Hani öyle safe durarak alamaz. Çöz çöz, bir şey olmaz.
Hadi
Nice
Ne güzel sprey attı.
be.
try be.
Helal olsun.
seksen vur.
Amına koyayım.
E bas sağda.
Av başladı.
Vuramadım. Ulti açtı.
Bir düşman kaldı.
İyileşti. Biri indi.
Helal. Spectre'li ulti açtı. Üstüne oynamayın bence.
Gitme gitme, ulti aç.
Pardon.
Çıkma hiç. Çık.
Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı solda.
Hadi be.
Son otuz saniye.
Ben gidiyorum.
Allah.
<laughs>
Ben sen varsın diye güvendim, oraya geçtim. Bileydim geçmez.
Kanka direkt E'ye bastı ya.
Spike yerleştirildi.
Ne yapıyorsun lan çakal?
Bela.
Aa, öl artık ya.
Ah be.
yüz seksen sekiz vurmuşum.
Amına koyayım çok iyi alıyorduk ya.
Impossible. <laughs>
Bende pink var. Ben en arkaya geçiyorum.
A ses var short'ta.
İki T P.
Attı, ikisi de attı teleport.
Reyna sende.
Zıplayarak geliyor salak oğlu salak. Ya yemin ediyorum zıplayarak neden giriyorsun oraya? Abi Fortnite mi oynuyoruz? Sende voley mi var?
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Niye öyle zıplayarak gidiyorsun? Aa.
Kuramıyor şu an.
Vallahi tilt oldum ya.
Dolduruyorum.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kafes tetiklendi.
Son otuz saniye.
Bir bak.
Helal.
Şey Cypher arkanda operatör var, alsana onu.
Güzel vurdu.
Short mu?
Çekilin yolumdan.
Oha ve beşi de burada.
Dur ya.
Yürüyerek sıkıyor ya.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Drone geliyor.
Beni koruyun, bana gel.
Düşman görüldü. Flash atacağım, bak flash atacağım.
Tamam.
Hala iki var.
Hamama dikkat.
B'ye dönebilir, B'ye dönebilir.
Duvar kırılıyor.
Dönüyor dönüyor.
Bir.
Titriyecekler. Hepsi benim.
Şansa valla bir kişi vurdu.
Ay bu zevk. Bir düşman kaldı.
Güzel. Çok güzel aldık eli. B oynuyorlarmış. B tarafına koşalım. O ne lan, orada bir bug oldu şurada. Gördünüz mü? Aa.
Girdiler mi?
Gidiyor gibiler. Amına kodumun kör oldum ya.
Evet, sıkıntı yok.
Geber.
Yukarıda da var.
Biraz kötü daha oynadık. Bir kişi daha var orada. İçeri girdi.
Bir düşman kaldı.
Lan içeri girdi desenize. Allah sizi kahretmiyor. Helal helal.
Kalkacak.
Amin.
Bariyer kuruldu.
Ah be tatlım.
Smoke geldi hamama.
Force var herhalde.
Cypher Space'e mi bastı?
Stinger'ları var.
B bir olabilir ha.
Kırıyorlar. İki kişi var.
Nere?
B arkası bir olabilir.
Of rezillik.
Nereye amına?
Ne görecekler ki?
Gözlerini kapatalım.
Yakın sol.
Bir düşman kaldı.
Hadi oğlum onu da al.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Helal be sana.
Sakin ol canım.
Helal.
Herkesten
Helal.
Helal.
kahraman olmaz.
Güzel aldı ya. Adamlar tilt almış.
Mühendislik
Ares falan almışlar. Stinger falan almışlar.
Başın öne eğilmesin.
Saldılar artık oyunu herhalde.
Biz Valorant'ı.
Bu haritanın C T yani savunma
İyi kanka.
Harbiden.
tarafı çok önemli arkadaşlar. Savunmayı yapan kazanır.
En kritik yer burası.
Ve biz de ilk atak doğduğumuz için, ikinci savunma doğduğumuz için çok avantajlıyız.
Baba atakta ben vuramadım. Vursaydım daha rahat ederdim. Hiç vuramadım.
Aslında C S e, Faceit'teki gibi bıçak round'u falan olsa daha adaletli olabilirim.
İyi döndük iyi. Bu elde aldık mı koparırız bu maçı.
Benim tahminime göre.
Aynen öyle.
Av başladı. Ne görecekler ki?
Dirsek var mı ya?
Girer.
Dirsek öldü. Info info. Huka. Şey siktir ya. Huka da. Sovanın canı bir. Short'ta kutu arkası pustu. Diğer taraf Cypher sağ. Aha. Lamba bir. Lamba Sage.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Diğeri bu.
Sovanın canı az olması lazım. Helal. Kanka benim operatörü alsana Reyna.
Bilirler. Fort'lar. Spektraları var.
Titriyecekler. Izdıraba gerek yok.
Force dediler.
Helal.
Beni sinirlendirdiler.
Helal sizle.
Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı.
Spike burada.
Tertemiz.
Ama.
Hatta iki var. Flash atacağım istersen.
Ben de geleyim bari.
Flash atayım. Attım.
Ne görecekler ki?
Flash açtım.
Zavallı.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Kırk. Helal lan.
Helal. Çok güzel bir maçtı
Helal be.
Savunucular kazandı.
arkadaşlar. Bu da böyle bir güzel gameplay oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Daha maç atmayayım bu e, hesapta. Çünkü bronz kalmasını istiyorum. Çünkü bronzda video çekecek hesabım yok fazla. Sadece bu var. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. yirmi yedi kill almışız.
Açtım.
Ya bronz iki attı ya. Neyse.
Vallahi o da küfür etti. Niye öyle oldu aga?
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Gümüş üç olmuştu.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim.
Ben devam, ben kasarım zaten.
Hoşça kalın, esenlik kalın.
Ben de ikiye geçmişim.
Allah'a emanet. Görüşürüz.